Abi maşallah çok hızlısın ya. 1976 yılından beri hizmet veren Bilice Börekçisi'ne geldik. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Şimdi bu Kürt böreği, hamal böreği diye geçiyor değil mi?
Aynen öyle. Hamar böyle diye geçiyor.
Evet.
Sade şu şekilde efendim. Dörde böldüğümü bir porsiyon tamamlıyoruz.
Bir porsiyon 4 dilim geliyor.
Evet.
Eyvallah.
Tane tane olarak bu şekilde.
Eyvallah.
Bu şeyde yaptığımı kat kat oranıyor. Çok güzel. Tane
3 artı 2, 2 kenar olsun.
şahane böyle bir ses var.
Bir tane peynirli poğaça.
Bu kuzunun Sarıyer böreğimiz.
Sarıyer böreği.
Evet. Bu peynir böreğimiz. Şahane peynir börek.
Bir tane kaşarlı poğaça ver.